Evet arkadaşlar, bugün sizinle VIP yayınının 3. fasikülü olan dayanıklılık, yüzey gerilimi ve kılcallığı işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Önemli yerlerin altını çizeceğim arkadaşlar. Diğer kısımları sizin okumanızı isteyeceğim. Maddelerin herhangi bir kuvvete karşı yapılarını ve şekillerini koruyabilme özelliğine dayanıklılık denir. Dayanıklılık katsayıları maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Şimdi arkadaşlar dayanıklılığın formülü birazdan yine zaten söyleyecek ama kesit alanı bölü hacimdir. Kesit alanı bölü hacimdir. Buradaki arkadaşlar küpümüzün dayanıklılık küp, hemen şuraya yazalım. Buradaki kesit alanımız, şu taban alanımız A'nın karesi, hacmimiz A çarpı A çarpı A yani A'nın kübü. Bunları da sadeleştirirsek 1 bölü A gelir. Bu dik prizmamızın arkadaşlar dayanıklılığı, şöyle prizma yazayım. Şimdi nedir arkadaşlar taban alanımız? A çarpı B bölü hacmimiz. A çarpı B çarpı H. Bunlar sadeleşir. 1 bölü H kalır. Silindirimizin dayanıklılığı, buradaki kesit alanımız pi r'nin karesi taban alanı. Hacmimiz de taban alanı çarpı yüksekliktir. Oradan yine pi r kareler gitti. 1 bölü h kaldı. Yani burada göreceğiniz gibi yükseklik ile ters orantılıdır. Yükseklik arttıkça dayanıklılığımız azalır. Evet. Şimdi burada bir sonraki soru için önceden bilgi vermiş oldu. Bir cismin boyutları hangi oranda değişirse kesit alanı bu oranın karesiyle, hacmi ise bu oranın kübüyle orantılıdır. Bunu ezberleyecek değiliz arkadaşlar. Mantıken yapacağız. Buradaki taban alanımız ilk başta nedir? 1 çarpı 1'den 1. Buradaki taban alanımız nedir arkadaşlar? 2 çarpı 2'den 4. Yani kaç katına çıkmış oldu? 1'den 4 katına çıkmış oldu. Hacmimize bakıyoruz. 1 çarpı 1 çarpı 1, 1'in kübü 1. Burası 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 oldu hacmimiz. O da 8 katına çıkmış oldu. Peki. Burada da aynı sorumuz var arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Kesit bu cismin boyutları 2 katına çıkarılırsa diyor. Hemen şöyle yapalım. İstiyorsanız örneklendirerek yapalım. Şurası 2, 2, 2 olsun.
Buradaki kesit alanımız nedir? Şurası 2 çarpı 2'den 4. Hacmimiz nedir arkadaşlar? 2, 2, 2. Hepsinin çarpımı 8. Yüzey alanı nedir arkadaşlar? Bir tane yüzey alanımızın 6 ile çarpımı. Öyle değil mi? İşte zar gibi düşünürsek 6 tane yüzeyimiz var. O zaman ne oldu? 6 çarpı 4 diyebiliriz. Bunu hesaplamak zorunda değiliz. Şimdi iki katına çıkmış olsun arkadaşlar. 4, 4, 4 olmuş oldu. Buradaki taban alanımız 16. Hacmimiz arkadaşlar 16 çarpı 4'ten 64 olmuş oldu. Yüzey alanımız 6 tane 16 var. Öyle değil mi? Şimdi kaç katına çıkmış oldu onları bulalım. Bu arkadaşlar 4 katına çıkmış oldu. Burası 8 katına çıkmış oldu. Burası da yine 4 katına çıkmış oldu. Yani doğru cevabımız Adana olmuş oldu. Cisimlerin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı kesit alanı bölü hacim arkadaşlar dayanıklılık, yani 1 bölü h, 1 bölü yükseklik. Yükseklik arttıkça dayanıklılık azalır arkadaşlar. Örnek 2. Dikdörtgenler prizması biçimindeki özdeş 3 cisim yere şekillerdeki gibi konulmuştur. Cisimlerin bu konumlardayken kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları arasındaki ilişki. Yükseklik arttıkça dayanıklılık azalır dedik arkadaşlar. En yüksek 1 olduğuna göre en az dayanıklı 1. Yüksekliği en az olan 2 olduğu için en dayanıklı da 2 olur. Yani doğru cevabımız Bursa olmuş oldu. Dış kuvvetlere karşı dayanıklılık. Dış kuvvetlere karşı dayanıklılık kesit alanı ile doğru orantılıdır. Bir halatın kalınlığı arttırıldığında taşıyabileceği yük miktarı artar. Binalarda taşıyıcı sütun adı verilen kolonların kalınlığı ve sayısı arttırıldığında taşıyacağı yük miktarı artar. Evet, mantıklı zaten. Ne kadar fazla kolon varsa o kadar dayanıklıdır arkadaşlar. <clears throat> Örnek 3. Bir binanın dayanıklılığı taşıyıcı kolonlarına bağlıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülümüz taşıyıcı kolon sayısı arttıkça binanın dayanıklılığı artar. Evet. İkinci öncülümüz taşıyıcı kolonların kesit alanı arttıkça binanın dayanıklılığı artar. Biraz önceki viyadük gibi. Binanın yüksekliği arttıkça dayanıklılığı azalır. Bu da zaten formülümüz idi. Biraz önce de ispatlamıştık. O zaman hepsi doğru olduğuna göre doğru cevabımız Edirne olmuş oldu.
Örnek 4. Dikdörtgenler prizması biçimindeki düzgün türdeş cisim şekil 1'deki konumda kendi ağırlığına karşı dayanıklı D ile orantılıdır. Cisim şekil 2'deki gibi S2S taban alanını 1 ve 2 parçalarına ayrıldığında parçaların kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı D1 D2 ile orantılı oluyor. Buna göre D1, D, D1, D2 arasındaki ilişki. Şimdi arkadaşlar buradaki cevabımız hepsi eşit olacak. Neden? Şimdi bazı arkadaşlarınızın aklından şu geçiyordur. Bunun üzerine 30 Newton koyabilirim. Buraya 10 Newton koyabilirim. Buraya da 20 Newton koyabilirim. Burası daha fazla taşıyor. Burası ondan da fazla taşıyor. O zaman nasıl oluyor da dayanıklılığı eşit oluyor? Arkadaşlar birim yüzeye düşen ağırlık veya kuvvet hepsinde aynı. Hepsi birim yüzeye birer Newton taşıyabiliyor arkadaşlar. O yüzden dayanıklılığımız hepsine eşit oluyor diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Adana olmuş oldu. Örnek 5. Yükseklikleri eşit olan aynı cins maddeden yapılmış K ve L dik prizmaların hacimleri sırasıyla V 3V'dir. Şimdi yükseklikleri aynı demiş. O zaman V ve 3V olduğuna göre böyle yükseklikleri aynı. K ve L'nin taşıyabilecekleri maksimum ağırlık GK ve GL olduğuna göre şimdi arkadaşlar V'ye 3V olabilmesi için burası S, burasının da 3S olması lazım taban alanlarının eğer yükseklikleri aynıysa. O zaman bunların kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılığı, özür dilerim, taşıyabileceği maksimum ağırlıklar şurası K, şurası L, GK bölü GL 1 bölü 3 olur arkadaşlar. Maksimum taşıyabilecekleri ağırlık. Arkadaşlar şimdi adezyon, kohezyonu ben hızlı bir şekilde size özet geçeyim. <clears throat> Şuraya yazalım adezyon. Şuraya da kohezyon yazalım. Şimdi nedir arkadaşlar adezyon? Farklı cinse yapışma isteği. Kohezyon nedir? Aynı cinse yapışma isteği.
Evet. Yani yağmur yağdığında, yani su yağdığında üzerimizdeki elbiselerin ıslanmasının sebebi suyun adezyon özelliğinin fazla olması. Eğer civa yağsaydı bu kadar çok ıslanmayacaktık. Üzerimizden akıp gidecekti arkadaşlar. Bir de bunu kılcallık olarak gösterdiğimizde şurada arkadaşlar bir kalın borumuz olsun. Şurada da ince boru. Aynı şekilde burada da çizelim. Şurada bir kalın borumuz var. Şurada da ince borumuz var. Şuraya su diyelim arkadaşlar. Suyun şöyle bir görüntüsü olacak. Buradaki borular farklı cins olduğu için daha fazla tutunmak isteyecek. Kalın boruda birazcık daha kendini yukarıya çekecek. İnce boruda daha kolay yukarıya çekeceği için burada daha da yüksek olacak. Şöyle bakalım. Şimdi civamıza bakalım arkadaşlar. Civa, bu borular farklı cins olduğu için onlara temas etmek istemeyecek. Şöyle bir dış bükey olacak. <clears throat> Civa yazalım. Kalın boruda kendini biraz daha aşağıya çekecek. İnce boruda daha da aşağıya çekecek. Bu da arkadaşlar kılcallığın gösterimi oldu. Farklı kodlaması var arkadaşlar. Adezyon nedir? Arkadaş, yani farklı kan. Kohezyon aynı kan. Öyle de aklınızda kalabilir. Adezyon arkadaş, farklı kan, farklı cinslere yapışma isteği. Kohezyon kardeş, aynı kan, aynı cinslere yapışma isteği. Fakat şunu unutmayın. Her maddenin içinde hem adezyon hem kohezyon özelliği vardır. Suyun içinde de kohezyon özelliği var. Fakat adezyon özelliği kohezyon özelliğinden daha fazla olduğu için farklı cinslere yapışır. Ama kohezyon özelliği olmadığı anlamına gelmiyor. Var. Cıvanın da arkadaşlar hem adezyon hem kohezyon özelliği vardır. Ama kohezyon özelliği daha fazla olduğu için farklı cinslere yapışmak istemez. Bunu kısa bir özet geçtim arkadaşlar. Şimdi önemli yerlerin altını tekrar okuyacağız. Suyun topraktan bitkilerin uçlarına kadar taşınması, musluktan damlayan suyun durumu, ıslanmayan kumaşlar gibi daha pek çok yerde akışkanlara ve akışkanlara ait özelliklere rastlanır. Adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi ve kılcallık bu olayların gerçekleşmesi sağlayan akışkan özelliklerdir. Adezyon, kohezyon elektriksel kuvvetler etkisiyle oluşur.
Farklı cins maddelerin tanecikleri arasındaki bu çekim kuvvetine adezyon denir. Toz birçok maddeye yapışır. Suyun cama, mürekkebin kağıda, tebeşir tozunun tahtaya yapışması, suyun elimizi ıslatması moleküller arası kuvvetlerin etkisini gösteren örneklerdir. Aynı cins maddelerin tanecikleri arasındaki çekim kuvvetine de kohezyon denir. Sıvı damlalarının küreye yakın şekil almasına sebep olan kuvvet kohezyondur arkadaşlar. Bir zeminde yan yana duran damlalardan biri kürdanla diğerine yaklaştırıldığında damlalar kolayca birleşerek daha büyük bir damla oluşturur. Damlaların bu şekilde birleşmesi su moleküllerinin arasında kohezyon etkisiyle oluşur. Ancak damla büyüdükçe şekli yassılaşır. Bu da yer çekimi kuvvetinin etkisidir. <clears throat> Kohezyon kuvveti katılarda büyük, sıvılarda küçük, gazlarda ise ihmal edilecek kadar küçüktür. Kohezyon maddenin cinsine göre değişir. Evet, biraz önce söylemiş olduğumuz kodlamayı buraya yazmışlar arkadaşlar. Adezyon arkadaş, farklı cins tanecikler, kohezyon kardeş, aynı cins tanecikler. Burada da biraz önce göstermiş olduğum kılcallığı anlatmış arkadaşlar. Adezyon farklı cinse yapışmak istediği için iç bükey, kohezyon farklı cinse yapışmak istemediği için arkadaşlar dış bükey bir şekil alıyor. Örnek 6. Bir yaprağın ucunda şekildeki gibi duran bir damla ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülümüz damlanın yaprağa tutunmasını sağlayan kuvvet adezyondur. Bu arkadaşlar doğru mudur sizce? Damlanın yaprağa tutunmasını sağlayan kuvvet adezyondur. Evet, damla ile yaprak farklı cins ve bunlar birbirlerini tutuyorsa adezyon özelliğinden kaynaklıdır. Doğru. Damlanın küresel şekil almasını sağlayan kuvvet kohezyondur. Evet, birbirlerini tutması yani çöp poşeti şekli almasının sebebi arkadaşlar kohezyon özelliğinden kaynaklı. Üçüncü öncülümüz damla üzerindeki adezyon kuvveti damlanın ağırlığından küçüktür. Bu doğru mudur arkadaşlar? Değildir. Çünkü ağırlığından küçük olmuş olsaydı damlamız yaprakta duramazdı. O zaman doğru cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Yüzey gerilimi diye bir kavramımız var arkadaşlar. Yüzey gerilimi nedir? Durgun sıvıların yüzeyin moleküller arasındaki gerilim kuvvetinin etkisiyle esnek bir zar gibi davranmasına yüzey gerilimi denir. Yüzey gerilimine sebep olan kuvvet kohezyondur. Bu önemli bilgi.
Yüzey gerilimi sayesinde sudan daha yoğun olmasına rağmen iğne, ataş, metal, para su üzerinde ıslanmadan dengede kalabilir. Sıcaklık arttıkça yüzey gerilimi azalır. Suyun yüzey gerilimini tuz arttırır ama deterjan azaltır. Yüzey gerilimi sıvının cinsine bağlıdır. Şimdi arkadaşlar yüzey gerilimi ile alakalı sorular geldiğinde elimizin kirini düşüneceğiz. Elimizin kirini çıkartmak için ne yaparız arkadaşlar? Deterjan kullanırız. O zaman yüzey gerilimi azalmış olur. Sonra ne yaparız arkadaşlar? Sıcak su kullanırız. Sıcaklık yüzey gerilimini azaltıp elimizin kirini çıkartır. Öyle değil mi? Kuvvet uygularız. Bir kuvvet sonucunda yine yüzey gerilimini bozmuş oluruz arkadaşlar. Yüzey gerilimi bu şekilde azalıyor diyebiliriz. Ama tuz arttırır arkadaşlar yüzey gerilimi, unutmayın. Örnek 7. Bir öğretmen adezyon kohezyon kuvvetleriyle yüzey gerilimi öğretmeyi amaçlamaktadır. Öğretmen bu amaçla hazırladığı ders planında olaylarından hangilerini örnek olarak kullanabilir? Bazı böceklerin suya batmadan su üzerinde durabilmesi, evet yüzey gerilimi ile alakalı. İkinci öncülümüz dereceli silindire konan bir suyun yüzeyinin kısmen eğrisel olması. Evet arkadaşlar adezyon ve kohezyonla alakalı. Çok büyük tonajlı bir geminin yüzmesi. Bunun arkadaşlar onunla alakası yok. Kaldırma kuvvetimizle alakalı. Tam olarak su dolu bir çay bardağına birkaç toplu iğnenin tek tek dikkatli bir şekilde konulduğu halde suyun taşmaması. Bu da adezyonla alakalı arkadaşlar. O zaman bizim doğru cevabımız Edirne olmuş oldu. Kılcallık biraz önce de gösterdiğim gibi bunları hemen yine tekrar edelim. Sıvıların kılcal boru, oyuk ya da kanallarda yükselmesi ya da alçalmasına kılcallık denir. Yani ıslanan bir yeri peçete attığımız zaman üstünde suyun peçeteye tutunması adezyonla alakalı. Evet, ama içindeki kılcallıklarla daha kolay suyu emebiliyor. Kılcallık olayı adezyon kohezyon kuvvetlerinden kaynaklanır. Havlunun çamaşırların teri ya da suyu çekmesi, bitkilerde topraktaki suyun gövdeye çekilmesi kılcallık ile gerçekleşir. Kayaçlar içine suların sızması ve topraktaki suyun nemli bölgelerde kuru bölgelere taşınması kılcallık etkisiyle gerçekleşir. İnsan vücudunda bulunan kan damarları hücrelere kılcallık etkisiyle madde taşır. Kılcallık etkisi borunun kesit alanı ve yerçekimi ivmesiyle ters orantılıdır. Kılcallık etkisi kılcal borunun cinsine bağlıdır. Islatmayan sıvılarda ters kılcallık oluşur.
Kılcal borunun çapı azaldıkça kılcallık etkisi artar. Su arkadaşlar ince boruda daha yüksek, civa ince boruda daha alçak, yani seviyenin de altındadır. Bunu dikkat edin. Örnek 8. Aşağıdaki verilen olaylardan hangisi kılcallıkla ilgili değildir? Peçetenin suyu emmesi, evet biraz önce söyledik kılcallıkla alakalı. Demir iğnenin su üzerinde batmadan durabilmesi. Bu arkadaşlar yüzey gerilimi ile alakalı. Suyun bitki gövdesinin yükselmesi, evet kılcallıkla alakalı. Suyun kılcal boruda yükselmesi zaten kılcal diyor. Civanın kılcal boruda alçalması, içeride de kılcal diyor. O zaman doğru cevabımız Bursa olmuş oldu. Örnek 9. Sıvıların yüzey gerilimi ile ilgili yukarıdaki yargılarından hangileri doğrudur? Sıvıların yüzey gerilim katsayısı sıvılar için ayırt edici bir özelliktir. Evet. Sıvıların yüzey gerilimi katsayısı sıvının sıcaklığına bağlıdır. Evet, arttıkça azalır. Sıvılarda yüzey gerilimi sıvı molekülleri arasındaki kohezyon kuvvet etkisi ile oluşur. Evet, yüzey gerilimi kohezyon özelliğine bağlıdır. Bunlar zaten bilgi. O zaman doğru cevabımız Edirne olmuş oldu. Örnek 10. K ve L sıvılarında K sıvısının hem yüzey gerilim katsayısı hem de sıcaklığı L sıvısınınkinden büyüktür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? K ve L aynı cins sıvılar olabilir. Arkadaşlar yüzey gerilim katsayısı farklı. O zaman ayırt edici bir özellik. K'nın molekülleri arasındaki kohezyon kuvveti L'ninkinden büyüktür diyor arkadaşlar. Buradaki K sıvısının hem yüzey gerilimi hem de sıcaklığı, yani daha sıcak olmasına rağmen yüzey gerilimi daha fazla olduğuna göre arkadaşlar molekül arasındaki kohezyon kuvveti L'ninkinden büyüktür. Doğru. Sıvılar özdeş kılcal borularda farklı miktar yükselebilir. Evet, çünkü yüzey gerilimi özelliği, özür dilerim, kohezyon özelliği daha fazla olan daha fazla yükselir veya alçalır arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız Edirne olmuş oldu. Örnek 11. Şekil 1 ve şekil 2'de verilen kaplarda bulunan civa ve su içine Uçları açık ve kesit alanları S ve 2S olan kılcal cam tüpler daldırılır. Tüplerdeki sıvı yükseklikleri tüplerin alt uçlarının uzaklığı H1, H2, H3 ve H4 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar su ince boruda daha yüksek olacak. Öyle değil mi? Şöyle bir görüntü olacak. Öyle. Civada ince boruda daha alçak olacak. Şöyle. Evet. O zaman arkadaşlar H3 en büyük, sonra H4, H1 en az. O zaman doğru cevabımız Bursa olmuş oldu. <clears throat> Örnek 12. Yukarıdaki belirtilen olaylar adezyon kuvvetinin etkisiyle gerçekleşiyorsa kutucuğa A harfi, kohezyon kuvvetinin etkisiyle gerçekleşiyorsa K harfi yazıldığında elde edilen aşağıdakilerden hangisidir? Su moleküllerinin damla şeklinde bir arada durması. Arkadaşlar su moleküllerinin damla şekilde durmasının sebebi kohezyon özelliğinden kaynaklı. Çünkü aynı cinsler birbirini tutuyor. Su damlaların cam yüzeye yapışması farklı cins olduğu için adezyon. Suyun ince kanallarda yükselmesi arkadaşlar farklı cins bir maddeye yapışarak yükselmesi yine adezyon oluyor. O zaman doğru cevabımız Bursa olmuş oldu. Örnek 13. Herhalde son sorumuz. Günlük yaşantıda karşılaştığımız bazı olaylarda adezyon, bazı olaylarda kohezyon olayı baskın halde bulunabilir. Buna göre olaylarının hangilerinde kohezyon olayı daha baskındır? 1. Yüzey gerilimi sayesinde küçük canlıların su yüzeyinde rahatlıkla yürüyebilmesi. Evet. Bu yüzey gerilimi ile alakalı. Bu da kohezyon özelliğinden kaynaklıydı arkadaşlar. O zaman birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüz gaz lambalarının fitilleri yardımıyla şişedeki gaz yağının fitilde yanan kısmına ulaşması. Bu adezyon özelliğinden kaynaklı. Üçüncü öncülümüz yarısına kadar su dolu bir bardağın içindeki suyun bir ucu bu bardağın içine, diğer ucu yandaki boş bardağın içine konan kağıt havlu parçası yardımıyla boşalması. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Şurada bir kağıdımız olsun arkadaşlar. Bunu evde de yapabilirsiniz.
Bu kağıttan arkadaşlar sıvımızı alıp şuraya tekrar boşaltabilirsiniz belli bir seviyeye kadar. Bu da adezyon özelliğinden kaynaklıdır. O zaman bizim doğru cevabımız Adana olmuş oldu. Bu fasikülümüz bitti arkadaşlar. Bir sonraki fasikülde görüşmek üzere.